Bugün Brawl Stars oynamayacağız. Nulls Brawl oynayacağız arkadaşlar. Videomuzu benim kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Size Nulls Brawl'dan bahsedeyim arkadaşlar. Bildiğin hileli Brawl Stars. Elmasıma bakın. Bu elmaslarla arkadaşlar bütün 80 karakter var. Drago da var oyunda. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ben seviye yaptım. Hepsinin hiper şarjı var ve hepsi maksimum seviye. Maksimum seviyeleri ben yaptım hepsinin. Ve hepsinde aksesuar, yıldız gücü falan var, göstereyim şöyle. Ve arkadaşlar öyle shorts videolarından görmüşsünüzdür belki. Neyse onu sonradan göstereceğim. Bakın Brawl Pass'te alındık. Kesinlikle para vermedim. Ve Brawl Pass Plus çekilişimiz var Brawl Stars'ta. 100.000 abone olunca. Bir altın gel. Neyse arkadaşlar, ben size full ulti nasıl olur göstereyim. Bakın dostluk savaşına giriyorsunuz. Nulls Brawl olması lazım. Google'dan Nulls Brawl APK indir son sürüm yazın. İndirin arkadaşlar. Mesela tek hesaplaşma yapıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Bu arada bütün botları kapatamıyorsunuz. Bir oyuncu gerekiyor. Mesela ben Dynamike'la oynayacağım. Ve abi ben şeyi açmayı unuttum. Full ulti modunu dur açacağım arkadaşlar. Of, neyse bir çıkışa basayım. Arkadaşlar yaptınız mı? Bakın şu sol üstte şey var ya, dış etkenler. Oraya geliyorsunuz. Şu en üstteki ıfrizde süperi açıyorsunuz. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet. Full ulti. Gördüğünüz gibi. Her gün girdi taşlarsa çıkamadım buradan. 5 dakikada geldi yine kıya gel. Benle geçtim onu ittim gel ey çocuk. Arkadaşlar böyle yaparak da ulti atılabiliyor ama o başka oyun arkadaşlar. O başka oyunun ismini bilmiyorum. Neyse. Böyle full ulti kullanabiliyorsunuz böyle bir şekilde. İlla ki karşınıza çıkmıştır böyle videolar. Şöyle önlerimizi patlatalım. Zaten <laughs> full ulti kullanabiliyorum.
Acaba rakip kim ya? Bakamadım ben rakibi. Şurada galiba. Evet. Emz. Çok kolay bir şekilde öldü. Yani nereye Emz'i seçersin ki? Gerçi botta. Botun da yapay zekası var yani. Arkadaşlar Drago'yu bilmeyenler için göstereyim arkadaşlar. Yani dediğim oynayayım. Aksesuarları da göstereceğim. Şimdi bir tane aksesuar da şimdiden göstereyim. Bir de yıldız gücünü falan göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle bir karakter. İlk başta arkadaşlar böyle vuruyor bakın. Böyle. Ultisini göstereyim bakın. Böyle Drago'ya dönüşüyor. Drago'da da böyle vuruyor şu süre bitene kadar. Amber'a benziyor. Kit'in özel gücü var abi bana atlarsa. Oo. <laughs> O da yerde sokası. Drago böyle bir karakter arkadaşlar. Neyse bir el atalım. Ve çoğunun kostümü var arkadaşlar. Surge'un, Chester'ın. Ben aldım bunları da. Kit'in Meg'in var mı? Meg'in yok. Hemen alalım. Bence en güzel kostümü bu. Sonra Amber da var, Lily de var, Melody de var. Chuck'ta çöl akrebi Chuck'ı aldım. Zaten az kostüm olduğu için. Dog'un bir tane kostümü var. Bunu aldım. William'da akrep William. RT'de kızlar RT. Otis'te şey. O ne Otis. Neyse. Bir tane karakter seçeyim. Aşamalı oynamayacağım. Arkadaşlar bu oyunda böyle <clears throat> eski oyunlar da var. Bakın. Balkabağı baskını gibi. Sonra bir tane daha vardı ama bir tane daha değil, bir sürü var. Ama onlar dostluk savaşında var. Arkadaşlar dükkanda ücretsiz var. Bu şu 10.000 altın falan yazıyor ya bir elmasa. Onları almayı da oyundan atıyor. 10 star drop sonsuza kadar. 12 yumurtayı da sonsuza kadar açabiliyor. Savaş kutusunda büyük kutuyu da mega kutuyu da mega kutuyu da hiper şarjı da arkadaşlar. Ama bu altınları alamıyorsunuz. Böyle sonsuza kadar <laughs> altın da alabilirsiniz zaten. Para da gidiyor.
Benim hiper şarjlarım bittiği için arkadaşlar bana 1000 altın veriyor. Evet. Omega kutusundan da hiçbir şey çıkmıyor. Çünkü bütün karakterlerim var. Bir de maksimum. Rastgele bir tane kulübe girdim. Buna girdim. İsmi YBC koydum. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan bir iki el atalım. Ne oynayalım? Düello oynayalım. Birinci savaşçı ne olsun? Amber olsun. Amber. İkinci savaşçı Dynamike değil. Edgar olsun. Üçüncü savaşçı da Spike de olabilir ama. Leon nerede? Hiper şarjlı bir de ya. Tamam. Ben kurt adam Leon'u aldım. Neyse arkadaşlar, hemen ele girelim. Biraz sesli açtım. Çok az. Abi ya of yanlış tuttum. Dur abi. Olsun şöyle de. Tamam. Dur burada durayım, ultim de olsun. Tamam. Abi buralarda bir yerdesin ya. Ha, buradasın işte. Aa, doğru adam. <laughs> Ya Epir'im oynamayı da hayatta yenemez. Aa, so shit. Hadi ya. Tamam. Ben de El Primo burada. <laughs> Git. Abi ben niye aleve verdim? Neyse. Herhalde bundan hareket etmez. <laughs> Neyse de öyle ya.
Ve bu oyunda arkadaşlar bakın kaç kupa gelecek, bekle. Lan düelloda zaten gelmedi. He pardon. Bakın 104 kupa geldi yani. Bakın star hediyesi böyle hiç şey yok böyle. Don var. Dönmeme gibi şey var. Ben güç puanımda zaten yükseltemediğim için. Kredileri toplayacağım. Ve arkadaşlar maç yaptıkça bu Brawl Pass yenileniyor. Yani ilk başa dönüyor. Göstereceğim. Evet arkadaşlar şöyle alalım. Arkadaşlar videolarım artık çok çok az like gelmeye geldi, abone geldi yani. Arkadaşlar yeter yani, biraz çoğaltın. Bakın bu ödüller hani alınmış ya. Bakın bir maç sonra ne olacak? Yenilenecek. Deneme maçına da girseniz oluyor ama ben maça girdim. Wow, so hits. Bak buradayım işte. Oh. Git. Abi gıcık oluyorum. Öyle. Buraları buza vermek istiyorum. Edgar. Edgar uçma Edgar. Edgar vs Edgar gel buraya, yeneceğim ki. Gel buraya. Öldük. Öl. Oy! Nasıl öldürdüm? Abi kalkalım direkt ya. Araf da olsun da. Arkadaşlar. Dur. Abi uçacak bana. İfraşır çıkıyor. Bakın yenilendi. Bakın. Bu ödülleri aldık diye. Bak. Böyle yenilenebiliyorlar.
Tam Mars şöhreti 2 oldu. Açalım, belki kredi gelir. Oha, Ender'den 100 kredi geliyor muydu? Geçen zaman Brawl Stars'a gelmiyordur da bunda geliyor. Çok nadir geliyordur bu. Evet. Bu kostümleri aldım arkadaşlar. Evet, açalım. Tamam. Evet zaten. Bu savaşı oynayacağım. Tabii ki de ABBR ile. Evet. Zaten bu zorluk normal. Kupa da gelmiyor bundan ya. O kötü. Abi ilkten de atmasın ya. Ama böyle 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 çok rahat oluyor. Dur biraz olmasını bekleyeyim. Git. Ama alev şey alev diyorum. Dondu. Ah, birkaç oldu. Öldü. Öl. Öldü. Amber çok güzel karakter. Spike de çok iyi. Balkabağı baskın neydi? Ha, balkabakları da alıyorduk. Panik atıyor. Ödüyor. Aşamalı. Godzilla. I am Godzilla. Bakın arkadaşlar. Voleybol savaşı var. Sonra maden arabası var. Robot avı var. Eski etkinlikler. Balkabağı baskını. Kuşatma. Kuşatma oynayacağım. Rekor kırmaya çalışacağım. Ne rekor sizce? Tabii ki de. Yük toplama rekoru. Bir de full ulti yapayım ya. Bir de Dynamike seçeceğim. Nedense Dynamike seçeceğim. Ya da koltuğu seçeceğim. Sonra Dynamike oynayacağım. Asçı Mike. Kuşatmada tek kişi oynayabiliyorsunuz.
Abi kuşatma değil ya. Yanlışlıkla kuşatma oynadım. Ya. Neyse. Dur şu videoları toplayalım da. Arkadaşlar kuşatmayı anlatayım. Vida topluyorsunuz. En çok vida toplayan arkadaşlar o takımın robotu geliyor ve karşı şeye gidiyor takıma ve onların da robotu gördüğünüz gibi vuruyor. Evet. Kuşatma robotuyla saldır. 100. Vuruyoruz. Çok çarpma vuruyor. Gitti. Ben kuşatma oynadım yanlışlıkla. Bekle, kuşatma değil. Neydi o ya? Bir sürü yükler vardı. Ortada robot falan vardı. Neydi onun ismi? Robot o değil. Abi neydi o ya? Bir tane vardı ya. Alışı, alışı. Ha, alışı. Tamam, kapatalım botları. Gel hadi ver. Neyse. Girelim önümüze. Arkadaşlar yerlerde bir sürü şey var. Yük. Babi Önde diye bir YouTuber var. Hem Roblox hem Brawl Stars çekiyor. O 50 tane yük toplamıştı. Masa hasar falan vereceğiz. Ben boss'u zaten öldürürüm ki. Çünkü full ulti var. Neyse sen dur, unutmuşum. Siz benim sesimi duyamazsınız. Ya hemen ben aksesuarlarımı harcıyorum. Ha şurada bak bir tane daha yük çıktı. Yehihihi. Yeah, böyle köşelerde çıkıyor genelde. Neyse şu önümüzü kıralım da. Bak şurada var, şurada, burada var. Hiç vurmasam bile zaten sıralamada birinci. Ay tamam. Git ya. Sen bak böyle böyle öldürürüm ben. Böyle vururum, anladın mı? Öyle geriye uçarsın. Yeah, Git. Robot. Git işte. Beni takip etmeyeceksin. Baba takip ediyorsun. Saç gel yere. Ya, verdi verdi verdi. Git git git. Du, du. Git ya, git işte ya. 19 yükümüz oldu. Kendi rekorumu kıracağım. Değer Bey. Git ya, git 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 git. 37 34 canın kaldı zaten. 20 yüküm var. Bir vursam uçarsın. Bak 34'ten 31 yaptım. 28 oldu. 27. Bak hala geliyor üstüme. Öldür. Öldürmek istemiyorum. 13. Olmadı. Ay biraz daha vursam ölecek.
Niye? Ay dur, basalım böyle böyle. Birinci olmuş. Zaten birinci de. Abi şu iki alamadım. Dur, onlar patlasın. Ya canıma bak. Bu yükleri hep böyle toplasaydım var ya, bir sürü canım oldu. Her yere ulti atıyorum. Bir de ulti atmadan yaptım. Ulti atmadan 2 saat olması falan. Ay! Lütfen boss'a gelmesin ya. Ye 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 ye. Verdi verdi verdi. Abi hiç yük yok mu ya? Abi. Abi kazandım yanlışlıkla. Neyse. Arkadaşlar, daha çok video gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup yorumları açmayı unutmayın. Böyle böyle işte. Arkadaşlar, bütün simgeler var. Bütün ünvanlar da var. Lan. Bekle. Baksana bir sürü var. Buldozer, bu mükemmel seri, bir sürü şeyler var. Gördüğünüz gibi simgeler de bayağı. Ben bunları koydum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.